X artı y üzeri m açılımı x'in azalan kuvvetlerine göre yapıldığında baştan r artı birinci terim olur. İlk olarak binom açılımında bütün terimlerin burada verilen biçime uygun olduğunu görelim istiyoruz. Birinci terim olan x'in kuvvetindeki sayıya baktığımızda m eksi r olduğunu görüyoruz. Yani buradaki iki sayının farkı m eksi r. İlk terime baktığımızda n eksi 0 n olur. N eksi 1 burada n eksi 1. Burada n eksi 2 yine x'in üzerinde n eksi 2 görüyoruz. Ve burası için de n eksi n'nin x'in üzerine yazılmasıyla n eksi n 0 olur ki x üzeri 0'ın 1 olduğunu biliyoruz. İkinci terime baktığımızda ikinci terimin üzerinde alttaki sayının olduğunu görüyoruz. Yani r'nin olduğunu görüyoruz. Yine bunun da bütün terimlerde bu şekilde olduğunu görelim. Burada x üzeri n'nin yanına y üzeri 0 yazabiliriz. Böylece evet alttaki sayıyı y'nin kuvvetinde görüyoruz. Yani ikinci terimin kuvvetinde. Burada 1 var. Evet, y'nin üzerinde 1 var. Burada 2 var. Y'nin üzerinde 2 var. Ve burada n var. Ve böylece burada da yine n'yi ikinci terimin üstünde görüyoruz. Böylece binom açılımında bütün terimlerin buna uygun biçimde olduğunu görmüş olduk. Konu içerisinde bu ifadeyi çokça kullanacağız. Şimdi bunun r artı birinci terim olduğunu görmeye çalışalım. R artı birinci terimde alttaki sayı r oluyor. Yani bunun bir eksiği oluyor diyebiliriz. Birinci terimde alttaki sayı 0. Evet, bir eksiği olmuş. İkinci terime baktığımızda alttaki sayının 1 olduğunu görüyoruz. Evet. Üçüncü terime baktığımızda alttaki sayının 2 olduğunu görüyoruz. Böylece başlarken n'nin sıfırlı kombinasyonuyla başladığımız için birinci terimde alttaki sayı terim numarasının bir eksiği oluyor. Üçüncü terimde 2, dördüncü terimde 3 oluyor. Böylece bunu da görmüş olduk. Açılımı x'in azalan kuvvetlerine göre yazıldığında baştan dördüncü terimin katsayısı kaç olur? Baştan r artı birinci terimin n'nin r'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r olduğunu ifade etmiştik. O halde burada baştan dördüncü terimin kuvvetteki sayımız 7 olduğuna göre 7'nin üçlü kombinasyonu ile başlayacağız. Burada alttaki sayının terim numarasının 1 eksi olduğunu ifade etmiştik. Başlarken 7'nin sıfırlı kombinasyonuyla başlıyorduk. Böylece dördüncü terime geldiğimizde 7'nin üçlü kombinasyonu olacaktır. Çarpı birinci terimin 2x olduğunu görüyoruz. O halde 2x üzeri Birinci terimin üzerindeki sayının bu iki sayının farkı olduğunu ifade etmiştik. O halde 7 eksi 3, yani burada n eksi r çarpı ikinci terimin eksi y olduğunu görüyoruz. Burada da ikinci terimin üzerindeki sayının alttaki sayıyla aynı olduğunu ifade etmiştik. Yani 3 ile alttaki sayı r, y'nin üstündeki sayı da r. Yani ikinci terimin üstündeki sayı r. O halde 7'nin üçlü kombinasyonu 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı 2x üzeri 4 çarpı eksinin küpü eksi olacağından eksi y küp diye yazalım. Burada 3 ile 2'nin çarpımını yukarıdaki 6 ile sadeleştirelim. O halde burası 35 çarpı 16x üzeri 4 çarpı eksi y küpten baştan dördüncü terimi eksi 560 x üzeri 4 y küp olarak elde ederiz. Bize bu terimin katsayısı sorulduğu için katsayının eksi 560 olduğunu görüyoruz. Açılımı x'in artan kuvvetlerine göre yapıldığında baştan ikinci terim ne olur? Açılımın x'in artan kuvvetlerine göre yapılması isteniyor. Açılımın x'in azalan kuvvetlerine göre yapılması durumunda bu formülü kullanıyorduk. Baştan r artı birinci terimi bu şekilde ifade etmiştik. X'in artan kuvvetlerine göre dendiği için biz de birinci ve ikinci terimin yerlerini değiştiriyoruz. Böylece y'yi bu tarafa, x'i de yani birinci terimi de bu tarafa alıyoruz. Böylece buna göre yapılacak açılım x'in artan kuvvetlerine göre olacaktır. O halde baştan ikinci terim dendiğine göre alttaki sayıyı 1 almamız gerekiyor. R artı birinci terimde alttaki sayının onun 1 eksiği yani R olduğunu biliyoruz. O halde kuvvetteki sayımız da 8 olduğuna göre 8'in birli kombinasyonu diyoruz. Burada yazalım. R artı 1 2 olduğu için R'yi 1 olarak aldık. O nedenle 8'in birli kombinasyonuyla başladık. İkinci terimin y olduğunu görüyoruz. O halde y'yi yazıyoruz. Y'nin üstüne sayıların farklarını yazacağız. Yani 8 eksi 1'i çarpı birinci terimin 3x olduğunu görüyoruz. 3x'in üzerine de alttaki sayıyı yazacağız. Yani 1'i. 8'in birli kombinasyonu 8 çarpı y üzeri 7 çarpı 3x oldu. 8 ile 3'ü çarptığımızda 24x y üzeri 7 olarak terimi elde etmiş oluruz.
Açılımı x'in azalan kuvvetlerine göre yazıldığında sondan 8. terimin katsayısı kaç olur? Bir terimin baştan ve sondan terim numaralarının toplamının terim sayısının bir fazlası olduğunu ifade etmiştik. Burada kuvvetteki sayı 9 olduğu için bu ifadenin açılımında 9 artı 1'den 10 tane terim olacağını biliyoruz. 10 terim vardır. Aradığımız terimin sondan 8. terim olduğu ifade edildi. O halde terimin sondan olan numarasıyla baştan olan numarasını topladığımızda terim sayısının bir fazlası olacağını ifade etmiştik. Terim sayısı 10 olduğuna göre bir fazlası 11 olur. Böylece sondan 8. olan bu terimin baştan 3. olacağını anlıyoruz. Baştan 3. terimi aradığımıza göre R'nin 2 olduğunu anlıyoruz. O halde terimi yazarsak açılımın kuvveti 9 olduğuna göre 9'un ikili kombinasyonu çarpı birinci terimin olduğu yerde x'i görüyoruz. O halde x üzeri sayıların farkını yazarsak 9 eksi 2 çarpı ikinci terimin olduğu yerde eksi 2y'yi görüyoruz. O halde eksi 2y üzeri alttaki sayıyı yazıyoruz, yani 2'yi. 9'un ikili kombinasyonu 9 çarpı 8 bölü 2 çarpı x üzeri 7 çarpı eksi 2y'nin karesi 4y kare olur. Böylece burası 36 olur. 36 ile 4'ü çarptığımızda 144. Böylece de terimi 144 x üzeri 7 y kare olarak elde ederiz. Bize terimin katsayısı soruluyor. Katsayısının 144 olduğunu görüyoruz. İfadesinin açılımı x'in azalan kuvvetlerine göre yazıldığında ortanca terim ne olur? Ortanca terimi, yani ortadaki terimi arıyoruz. Açılımın kuvvetine baktığımızda 6'yı görüyoruz. Böylece bu ifadenin açılımı yapıldığında 6 artı 1'den 7 tane terim olacağını biliyoruz. 7 tane terimin ortasındaki terim 4. terim olacaktır. Bunu terim sayısının bir fazlasının yarısını alarak hesaplayabiliriz. 7 artı 1 bölü 2 yani 8 bölü 2'den 4. terimin ortadaki terim olduğunu anlayabiliriz. 4. terimin ortadaki terim olduğunu görelim. 4. terimden sonra 5. 6. ve 7. olmak üzere 3 terim vardır.
Ve dördüncü terimden önce birinci, ikinci ve üçüncü olmak üzere yine 3 terim vardır. Böylece dördüncü terimin ortadaki terim olduğunu görüyoruz. O halde dördüncü terimi hesaplarsak dördüncü terim için R'nin 3 olduğunu görüyoruz. Kuvvetteki sayımız 6 olduğuna göre o halde 6'nın üçlü kombinasyonu, birinci terimin olduğu yerde x küpü görüyoruz. Birinci terim x küp. O halde x küp üzeri sayıların farkını yazarsak 6 eksi 3 ve ikinci terimin eksi 2y olduğunu görüyoruz. O halde eksi 2y'nin üzerine de alttaki sayıyı yani 3'ü yazıyoruz. 6'nın üçlü kombinasyonu 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı x küp üzeri 3 çarpı eksi 2y üzeri 3 eksi 8y küp olur. 3 çarpı 2'yi yukarıdaki 6 ile sadeleştirirsek 5 çarpı 4'ten burası 20 oldu. 20 çarpı x üzeri 9 çarpı eksi 8y küpten 20 ile eksi 8'i çarptık. Eksi 160 x üzeri 9 y küp olarak ortanca terimi elde etmiş oluruz.